Ne oldu lan bana?
Ne oldu?
Bayıltmışlar bizi.
Abi kim yaptı bunu?
Kimin yaptığını bilmiyorum. Öğreneceğiz.
Ben Halil'i hallederdim. Niye geldiniz?
Biz gelmeseydik Halil'in elinden kurtulacağını mı zannediyordun? Seni yok ederdi.
Nereye gidiyoruz?
Patrona, büyük patrona. Abi adamı getirdik.
Tamam.
Evet, benden ne istiyorsunuz?
Birazdan ne istediğimizi anlarsın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Senin bu adam senden izinsiz iş yapmış. Hata. Büyük hata.
Haklısınız efendim. Cezasını ben vereceğim. Halil'in bu yaptıklarından sonra cezasız mı kalacak? Ben de gidip kestim. Sen kimsin de ceza kesiyorsun? Affedersin abi.
Affedersinizlik bir iş yok. Halil'in adamını kaçırdın. Halil'in ne yapabileceğini düşünüyor musun lan sen?
Özür dilerim efendim. Cezam neyse çekmeye hazırım.
Da Halil'den özür dileyeceksin. Ve savaşı bitireceksiniz.
Tamam patron. Yürü lan, gidiyoruz.
Bana bakın. Gidip Halil'den özür dileyin. Patron ne diyorsa onu yapın. Yoksa bizzat kafanıza ben sıkarım.
Abi bunlar kimdi? Ne yapacağız? Sen boş ver. Yürü.
Abi ne oldu bize? Bizi böyle kim bayılttı? Arda'nın arkasında çok büyük bir güç var.
Bunlar kim olabilir ki abi?
Öğreneceğiz, öğreneceğiz.
Abi Arda ile Kürşat geliyor.
Gelsinler, gelsinler. Gelin, gelin. Niye geldiniz lan?
Ecelinize mi geldiniz?
Dur bekle Halil. Konuşalım. Elimizde silah yok. Bu adam hata yapmış. Si- Benden habersiz size saldırmış.
Ona da sıra gelecek.
Halil artık savaş istemiyoruz. Şu savaşa bir son verelim artık. Halil bu savaşa son vermesek çok kan dökülecek.
Hadi öyle olsun. Ama mahallede hırsızlık yapmanıza izin vermem.
Bizim patron size de pay vermemizi söyledi.
Patronun da kimmiş senin? Ona da sıra gelecek.
Halil gel inat etme.
Tamam tamam hadi çıkın mekanımdan. O patrona da söyle bir gün ona ziyarete geleceğim.
Keşke sıksaydık şunların kafasına.
Sabret Musti sabret. Onu da yapacağız. Önce şunların patronun kim olduğunu öğrenelim. Ben gidiyorum Berat'ın yanına.
Hadi görüşürüz abi. Selamun aleyküm Halil.
Aleykümselam Berat. Arda'nın arkasında büyük bir güç var. Ve ben onları yok edeceğim.
Her zaman arkandayım Halil. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Eyvallah kardeşim. Buna şüphem yok. Sistemlerinin nasıl çalıştığını öğrenmeye çalışacağım.
Aynen Halil. Sistemlerini çöz. Sistemi çözdükten sonra onlara güzel bir saldırı yapacağız.
Aynen öyle kardeşim.
Aynen Halil. Hadi Allah'a emanet.
Elveda dostum.
Elveda kardeşim benim. Elveda can kardeşim.
Elveda.
Neyse ben de gideyim ya.